Arkadaşlar hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ücretsiz bir şekilde bilgisayara kesinlikle virüssüz Minecraft indirmeyi göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle yorumlara bıraktığım linke tıkladığınızda açıklamaya da yorumlara da bırakacağım. Karşınıza böyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Bunu bu arada arkadaşlar ben başka birinden aldım yani. Onun da kanalını yorumlara ve açıklamaya yine bırakacağım. Yani kısaca yani ona da bakın. Ben de ondan aldım, ondan indirdim. Buradan arkadaşlar indire tıklayacağız. Gördüğünüz gibi yükleniyor. Buradan indirmeye başlat. Arkadaşlar buradan aç diyeceksiniz. Burada küçük harflerle şifre İbrahim Dikmen olacak. Tamam diyeceğiz. Arkadaşlar karşımıza böyle bir şey çıkacak. Arkadaşlar şu ben okuyor onun şey için girin. Burada Minecraft Launch bir şey bir şey diye bir şey yazıyor. Arkadaşlar bunu şuraya sürükleyin. Arkadaşlar artık buna gerek yok. Tamamen buradan çıkabilirsiniz. Şuralardan falan da her şeyden çıkabilirsiniz. Şuna gerek yok. Burada Minecraft Launcher diye gördüğünüz gibi indirildi arkadaşlar. Bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Biraz sürebilir. Şurada açılmış. Evet. Burada Minecraft yazısı bizi karşılıyor arkadaşlar. Böyle bir ekran çıkıyor hemen karşımıza. Arkadaşlar buradan sürümünü seçebiliyoruz. Buradan tabii ki herkes en üsttekini seçer. Burada arkadaşlar ne profil. Buradan ayarlayabilirsiniz. Alıyorum. Burası adımız. Ben Aysima demek istiyorum adıma. Şuradan çıkınca herhalde kaydoluyor benim bildiğim. Zaten onu pek fazla gerek yok. Play'e tıklayınca. Arkadaşlar şey halinde de çift oyunculu da oynayabiliyorsunuz. Ve açılması yine biraz zaman alıyor. Arkadaşlar böyle bir şey yükleniyor gibi gözüküyor arkadaşlar ve açılıyor işte şu anda uygulamamız. Mojang. Burada Mojang yazıyor. Evet, Mojang. Arkadaşlar şu anda tek oyunculu. Arkadaşlar Türkçeyi seçmek için arkadaşlar şuna tıklıyoruz. Burada herkes İngilizce olarak başlayacak. Buradan da Türkçeyi seçiyoruz. Tamam'a tıklıyoruz. O zaman tek oyunculu işte. Arkadaşlar bu şekilde her şey var. Yeni dünya oluştur falan var. Her şey var. Yani çok oyunculu da var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu ne? Ha, buradan ayarlarını da düzenleyebilirsiniz.
Arkadaşlar, şimdiden Minecraft'ınız şey olsun arkadaşlar. Hayırlı olsun. Ücretsiz bir şekilde kesinlikle virüssüz gerçek Minecraft'ta indirdik. Siz de deneyin, mutlaka olacak. Benim yaptıklarımı yaparsanız çalışabilir. Bazılarınız da belki ne bileyim bir problem olabilir ama olmaz bence. Yani öyle düşünüyorum arkadaşlar. Bugünkü video bu kadardı. Hoşçakalın. Güle güle ve bay bay.